Ben Türkiye'nin çözülemez, baş edilemez, efendim halledilemez bir tane meselesi olduğunu düşünmüyorum. Bir tane meselesi yoktur. Türkiye'de bütün başımıza gelenler bir yönetim kalitesizliğinden kaynaklanmaktadır. Siyaset durduğu yeri bilemediği için çokları da böyle hafif hafif bulabilirler bu sözümü. Bak buna yemin ederek söyleyebilirim. Türkiye'de siyasi adabı muaşeret noksanlığından bugün yaşadığımız pek çok sorun sorundur. Yani siyasetçi mesela Sayın Cumhurbaşkanı ben biliyorum demek yerine bilene soruyorum dese bak vallahi billahi bu sorunların %90'ını yaşamayız. Yani ben biliyorum demeyecek siyaset. Diyecek ki efendim biz bilmek zorunda değiliz. Zaten millet mesela Cumhurbaşkanı'na sen niye ekonomist değilsin demez. Ya sen ne demek ya? Ne biçim ekonomist değilsin sen ne demek? Diyemez. Der ki efendim siz bileni bulmak zorundasınız. Bilmek zorunda değilsiniz. Bilene sormak zorundasınız. Bilenin dediğini yapmak zorundasınız. Yaptıklarınızın da hesabını tane tane milletinize vermek zorundasınız. Bu disiplin kaybedildiği için ülkede bilen vardır Elif Hanım. Sorunları çözecek evladı vardır Elif Hanım. Efendim bu memlekette ne sorun varsa bu sorunları sorun olmaktan çıkarabilecek müktesebat vardır. Devlet kapasitesi vardır. Ama mekanizma maalesef çalışmadığı için ortada deneme tahtasına döndürülmüş bir millet vardır. Bir 23 yıllık kudretli iktidarın bize vaat ettiği hiçbir şeyi bulduramadığı bir fakirlik vardır. Şimdi bu arada Cumhurbaşkanı konuşmayı ben siyasete, siyasetçiye hürmetsizlik sayarım.
Ha, tamam. Ben nasıl bağlayacaksınız?
Yok. Şimdi bu kadar sorunu olan memlekette efendim kim Cumhurbaşkanı olsun tartışmasını lüzumsuz görüyorum. Önce Türk milletine şunu öğreteceğiz. Sorunlarını doğru konuşmayı. Biz kurtarıcı aramaktan kurtulmak diye beylik bir laf vardır. Ya öldük. Biz şöyle bir, bu Karar TV'de söylemişim. Tekrar söylüyorum. Gelirken gördüm. Jenerik önüme düştü. Biri gelince kurtulup biri gidince berbat olacağımız bu iklimi değiştirmeliyiz. Bizi biri gelince kurtarmasın. Biri gidince de ölmeyelim biz. Yani Tayyip Bey gidince ölmeyelim, biri gelince de kurtulmayalım. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin. Ortalama yaşam standartlarımıza bir şey olmasın. Biz medeni bir ülkeyiz. Yani biz böyle Orta Doğu'nun böyle demokrasi ayıplı bir ülkesi değiliz. Gördük, geçirdik, büyük devletler kurduk. İmkanlarımız var, büyük potansiyelimiz var. Bu potansiyel böyle siyasetin maharetsizliği yüzünden sanki böyle bir çöl ülkesiymişiz. İmkanımız da yokmuş, yetişmiş adamımız da yokmuş. Efendim dünyayla rekabette gücümüz de yokmuş gibi bir algıya kurban edilemez. Ben bunu millete hakaret sayıyorum. O yüzden Yavuz Ağıralioğlu gelince kurtulacak, Tayyip Bey gidince berbat olacak falan sarkacını da millete hakaret sayıyorum. Millet kendisinin yaşam standartlarını bozmayacağı bir siyasal sistemle buluşturulmalıdır. Bu mümkündür.